Herkese merhaba.
Merhaba, bugün Peki Ne Yapmalı da yeterince iyi ebeveynlik kavramı üzerinde duracağız. Günümüzde anne babalar genel olarak mükemmel ebeveynler olmak peşinde ama aslında bundan yıllar önce İngiliz psikanalist Winnicott yeterince iyi ebeveynlik kavramı üzerinde duruyor ve aslında mükemmel olmak yerine yeterince iyi olmanın çocuğun ihtiyaçlarını karşılayan, çocuğa iyi gelen olduğunu vurguluyor. Bugün yeterince iyi ebeveynlerin beş özelliğinden sizlere bahsedeceğiz.
Evet, o zaman ilk özellikle başlayalım. İlk olarak yeterince iyi ebeveynler çocuğun ihtiyaçlarını anlar ve karşılarlar. Burada neyden bahsediyoruz? Çocuk yeni doğduğunda, dil öncesi dönemde henüz ihtiyaçlarını isimlendiremiyordur, konuşamıyordur, ifade edemiyordur. Ama nasıl ifade ediyordur? Ağlayarak ya da yüz ifadeleriyle, vücut diliyle bunu dışa vuruyordur. Ve anne babalar da bu ihtiyaçları isimlendirmeye çalışırlar. Yani bebekten gelen bu sinyalleri kendi içlerinde anlamlandırıp dönüştürmeye çalışırlar. Aa, senin şimdi galiba karnın acıktı ya da senin şimdi uykun geldi gibi. Bunu ifade etmek aslında çocuğun hem kendini anlaşılmış hissetmesine yardımcı olur hem de ihtiyaçlarının karşılanmasını sağlar. Burada bazen şöyle yaklaşımlar da görüyoruz. Örneğin saatli bir şekilde bu süreci yöneten anne babalar. Yani şu anda uyku saatin değil, uyuyamazsın. Şu anda, e, yemek saati değil gibi. Ama oysa anne çocuk arasında baktığımızda birliktelik var. Bir karşılıklı bir dans var. Yani çocuk size s-, bir sinyal veriyor. Siz o sinyali alıp ona göre diğer harekete geçiyorsunuz. Ama tabii burada ne oluyor? Her zaman işte, işte aman şimdi karnı acıkmıştır kesin diyorsunuz. Belki her gün o saatte karnı acıkıyor ama o gün acıkmamış örneğin. O yüzden de bazen işte ayağa basmalar, farklı yöne gitmeler bu dansta olabiliyor. Burada zaten önemli olan aslında anne babaların niyet ve isteği. Yani çocuğu anlama, çocuğun ihtiyacını fark etme, e, onu anlamlandırma isteği. Yoksa tabii ki yanlış anlamlandırmalar da bulunacak kesinlikle. Ama bunu deneyerek, bunu çocuğa anlatarak, ifade ederek çocuğun evet yani benim ağlamamın bir anlamı var. Ee, anne babam benim ihtiyaçlarımı düşünüyor. Bazen şunu da görüyoruz mesela şimdi ağlıyor ama altını değiştirdik, işte karnı tok, e, uykusunu aldı. Şu anda işte şımarıklıktan ağlıyor. Boşuna ağlıyor. Duygusal bir ihtiyacı olabilir. Yani sadece fiziksel değil, sarılma, tutunma, temas ihtiyacı olabilir. Bu yüzden hani anne babaların bu ihtiyaçlara önem vermesi, bunu karşılamaya ve anlamlandırmaya çalışması yeterince iyi anne babaların ilk özelliğini oluşturuyor.
Şimdi de ikinci özellikten bahsedelim.
Yeterince iyi ebeveynler kapsayıcı özellik sergilerler. Bu da ne demek? Aslında biraz önce senin bahsettiğin tıpkı bir bebeğin ağlamasını anlamaya çalışmak, onun neye ihtiyaç duyduğunu düşünerek, bunu dönüştürerek o ihtiyacını karşılamak gibi. Hani çocuğun da tüm olumsuz duygularını dile getirmesine aslında fırsat vermek ve bu duygulara da birlikte eşlik edebilmek. Genelde anne babalar çocuk iyi hissettiğinde, mutlu olduğunda kendileri de çok mutlu olurlar ve çocukla birlikte hareket etmeyi, eee, çok da severler böyle zamanlarda. Ama, eee, herhangi bir olumsuzluk yaşandığında, çocuk ağladığında ya da bir öfkesini dile getirdiğinde, bir öfke patlaması yaşadığında anne babaların verdiği tepkiler, eee, biraz daha çocuğu yalnız bırakmaya yönelik olur bazı durumlarda maalesef. Ne olur mesela? Hadi şimdi odana git, biraz düşün. Eee, bu şekilde davranmaman gerekirdi. Şimdi odanda sakinleş ve daha sonra gel seninle o şekilde konuşalım gibi ifadeler kullanırlar.
Bunu duymak istemiyorum, başımın dibinde ağlama, mızmızlanma.
Evet, evet, ağlama, sen işte abi oldun, abla oldun, hâlâ ağlıyorsun, hâlâ ağlayarak ifade ediyorsun gibi, eee, birtakım, ımm, geri bildirimlerde bulunurlar.
<chuckles>
Tabii böyle zamanlarda çocuk nasıl bir mesaj alır? Ben öfkelendim, eee, ben olumsuz bir duygumu dile getirdim ama sonunda yalnız kaldım. Aslında cezalandırıldım. Yani ki bu çocuğun bilinç dışında yaşadığı önemli de bir kaygı unsurudur aslında. Terk edilme, yalnız kalma, kaybetme.
Bu duyguya yer yok.
Evet, eee, bu duyguya demek ki yer yok. Ben bu duygumu demek ki bu şekilde ifade ettiğimde alacağım sonuçta anne babam tarafından, eee, tek başıma bırakılmakla aslında karşı karşıya bırakıldım gibi, eee, bir mesaj alır çocuk böyle durumlarda ve genelde de şu, ııı, sonuçlar yaşanabilir. Çocuk ya, ııı, bu duygularını, öfkesini dile getirmeyi tercih etmeyip içine kapanabilir ve iç dünyası bu duyguyla biraz daha zedelenme, eee, sonucunu yaşayabilir. Ya da öfke düzeyini biraz daha arttırıp anne babalar için baş etmesi çok daha zor bir durumda ortaya çıkabilir. Çocuk böyle sorunlar yaşadığında, eee, öfke patlaması yaşadığında ya da ağladığında, herhangi bir olumsuzluk söz konusu olduğunda aslında ebeveyn olarak yapması, yapılması gereken çocuğun yanında olmaktır. Bu duyguları kapsamak derken baş, ııı, söz etmek istediğimiz, eee, budur. Çocuğun yanında olmak, onun sakinleşme sürecine eşlik etmek, onun duygusunu anlamaya çalışmak ve bu duyguları daha sağlıklı ifade edebilmesi konusunda aslında ona yardımcı olmaktır.
Yani sadece ben seni usluyken, akıllıyken, tatlıyken, gülerken, her şey hoşken değil, ben senin en kötü halini de, en çekilmez halini de seviyorum ve o en çekilmez haline de katlanabiliyorum aslında demiş oluyor anne babalar.
Evet, burada şunu da vurgulamak önemli.
Çocuk öfkesini dile getirdiği noktada aslında bir yandan da şunu görmek ister. Benim annem babam sağlam ve ayaktalar. Yani ben olumsuz bir duygumu dile getirdiğimde yıkılmıyorlar. Mesela bazen çocuk bir şey için üzüldüğünde ya da sorun yaşadığında, bir isteğini ısrarla dile getirdiğinde anne baba da bazen çözümsüzlükten kendi de çocukla birlikte ağlamaya başlayabiliyor ya da karşılıklı olarak bir öfke patlaması yaşanabiliyor. Oysa ki böyle durumlarda çocuğun görmek istediği sağlam ebeveynlerdir. Hani çocuk böyle bir durum yaşandığında da anne babasının yıkılmadığını, ayakta durduğunu, onunla sağlıklı bir şekilde iletişimi sürdürdüğünü görmek isterler. Bu da çocuğun aslında, e, kendini güvende hissedebilmesi için oldukça önemlidir.
Hı hı. Aslında tıpkı çocuğun kendini güvende hissettiği bir liman gibi. Yani o fırtınalardan sonra, o dalgalardan sonra anne babanın orada sabit durduğunu, her zaman dingin olduğunu, orada dalga olmadığını, orada o enerjisini boşaltabileceğini, orada öyle bir alan olduğunu bilmek ister. Yani ben burada çok fırtınalarda boğuşsam da belki işte teknem su da alsa, batacak da olsam limana ulaşabilirsem limanda depomu yine doldurabilirim. Anne babalar da aslında bu anlamda böyle güvenli bir sığınak, güvenli bir liman görevi görürler çocuk için orada. Her zaman orada, yeri belli, sabit dediğin gibi değişmeyen bir nesne olurlar.
Tabii şunu da belki vurgulamak burada önemli. Bu her çocuğun her davranışını kabul etmek anlamına da gelmez kesinlikle. Çocuk öfke patlaması yaşadığında belki evet kabul edilmeyecek bir takım davranışlar sergiliyor olabilir. Ama burada yapılması gereken çocuğu kendi odasında ya da başka bir alanda yalnız bırakmak ya da cezalandırmak değil, onun sakinleşmesi konusunda ona destek olduktan sonra bu davranışlarıyla ilgili evet konuşmak ama belki o noktada değil.
Hı hı.
Buradaki, e, o dengeyi ve zamanlamayı iyi ayarlamak gerekir.
Hı hı. O zaman bir diğer özelliğe geçelim. Yeterince iyi ebeveynlerin bir diğer özelliği de iyi bir dinleyici olmalarıdır. Eee, burada çabuk çözüm bulma, hemen durumu, eee, geçiştirme, çözmeye çalışma, müdahale etmek yerine aslında çocuğu dinleyerek, çocuğun yaşadıklarını anlatarak ona yine, örneğin, e, diyelim çocuk düştü. Hemen düştüğünde işte hemen yaranı temizleyelim, neresi acıdı bakalım, işte bak bu taş yüzünden düştün, ah kötü taş ona vuralım, masaya vuralım, buraya çarptın gibi, e, dışarıyı suçlayıcı, hemen bir günah keçisi bulucu yöntemler yerine ya da durumu hemen kotarmaya çalışan yöntemler yerine aslında bunu konuşmak, bu duyguları, o yaşanan durumu konuşmak. Örneğin evet, yani ayağın takıldı taşa düştün, hem canın acıdı hem de belki kendine sinirleniyorsun, ben bu taşı neden görmedim, niye dikkat etmedim, neden düştüm diye üzüldüğünü de gördüm gibi. Aşırı müdahaleci olmak yerine aslında biraz beklemek, dinlemek çok daha yapıcı ve çocuğun duygusal dünyasını destekleyici olacaktır.
Yeterince iyi ebeveynlerin bir diğer özelliği de eksikliğe tahammül edebilmeleridir. Biraz önce bahsettik mükemmel anne baba olmak isteyen ebeveynlerden. E, tabii böyle olduğunda çocuğu çok da fazla eksik bırakmak istenmeyebiliyor. İstediği bir oyuncak hemen alınsın, istediği bir şey hemen karşılansın istenebiliyor. Ya da sadece oyuncak için de aslında düşünmemek lazım. Parkta oyun oynarken diğer arkadaşlarının tırmandığını gördüklerinde ay hadi sen tırmanamıyor musun, sana da yardım edeyim deyip onu da, e, en tepe bir noktaya kucaklayarak koyabiliyor. Ya böyle durumlar tabii, e, çocuğun aslında, e, bir takım beceriler anlamında gelişmesine engel oluyor. Ne mesela bu? Çocuk aslında orada kendi mücadelesinde bulunacakken, o parkta kendi kendine tırmanacakken anne babasının desteğiyle tırmandığında aslında kendi başarısını görememiş oluyor. Bu da onun özgüvenini, e, maalesef ki olumsuz yönde etkiliyor. Tabii kendi başardığı zaman bu çok daha farklı, e, aslında onda haz yaratacak bir şey oluyor.
Aslında çabalamayı da bırakabilir zaten burada. Yani çünkü eksik bırakılmayan çocuk, e, onun için uğraşmaz. Zaten annem babam beni buraya koyuyor, kaldırıyor. Yani benim tırmanmama gerek yok. Kaymaktan bir haz almıyor ve hani bir çaba içine girmiyor. Çünkü bir eksiklik yok. Her şey tamam, her şey yapılıyor. Sürekli arkasında böyle bir el, e, hemen, heh, bunu mu istedin? Hemen burada. Şu mu? Hemen burada.
Hı hı.
O zaman ona ulaşmanın bir tadı, bir amaç olmuyor aslına bakarsak, yani bir hedef olmamış oluyor.
Evet, yine her istediği alınan çocukları ele aldığımızda çocuklar hayal kurmayı aslında öğrenemiyor. Çünkü bir şeyler eğer eksik kalırsa çocuk beklemeyi öğreniyor, sabretmeyi öğreniyor, alınması istediği şey için hayal kurmayı aslında öğreniyor. Bu da onun zihninde farklı kapılar açılıyor, açıyor. Bir yandan yaratıcılığı geç-, gelişiyor, bir yandan problem çözme becerisi gelişiyor. Belki o oyuncak yerine ya da alınmasını istediği şey yerine farklı bir şey yaratmayı aslında deniyor. Ve bunlar hep çocuğun gelişiminde oldukça önemli bir yere sahip oluyor. O yüzden anne babalar olarak eksikliğe tahammül edebilmek, çocuğu biraz eksik bırakabilmek bu noktada onun gelişimi için, e, oldukça gerekli görünüyor.
Evet, geldik yeterince iyi ebeveynlerin beşinci özelliğine. Günümüzde maalesef mükemmel olma konusunda anne babalar üzerinde çok ciddi bir baskı var. Sürekli işte sosyal medyada, farklı mecralarda şu yaşındaki çocuk şöyle yapmalı, bu böyle yapmalı, benim çocuğum bunu yapıyor, işte benimki şu zaman konuştu ya da işte benimki şu başarıları kazanıyor gibi ya da şu oyuncakları var. Bunu kesinlikle her çocukta olması gerekiyor gibi baskılar var anne babaların üzerinde. Sürekli bir mükemmel ebeveynlik pompalanması aslında söz konusu ve maalesef bu kaygıyı ebeveynler çocuklarına da yaşatabiliyorlar. Nasıl oluyor? Yani şu an bunu yapman gerekiyor, şimdi bunu yapman lazım, şu an bunu, sen bunu yapmak zorundasın, bunu yapabilmen gerekiyor gibi çocuğu aslında örseleyen, çocuğun durumunu, duygusal dünyasını, çocuğun biricikliğini hiçe sayan bir genellemeci bir yaklaşım söz konusu oluyor.
Proje çocuk dediğimiz belki değil mi grup?
Oysa Hah, kesinlikle, kesinlikle.
Piyano da çalmalısın, voleybola da gitmelisin, her, e, alanda bir başarı göstermelisin.
Ama hani çocuk ne istiyor? Evet, belki bir müzik aleti istiyor ama belki piyano istemiyor. Belki darbuka çalmak istiyor. Belki başka bir şey çalmak istiyor ya da başka bir alana belki ilgisi, yeteneği var. Bunlar böyle hiçe sayılarak, çocuğun biricikliği gözetilmeden sadece anne baba kafasındaki listeler ve bu tabii ister istemez bir, e, tik atmaya dönüyor. Müzik aleti çalıyor mu? Evet, çalıyor, tik. İkinci yabancı dil? Evet, var. İşte matematik dersi alındı. Şuraya gidildi. Arkadaşlarıyla buluşma yapıldı gibi, e, duyguların olmadığı, sadece dışarıya belki bir de göstermek için, bir hani imaj oluşturmak için yapılan, e, durumlar olabiliyor. Oysa yeterince iyi ebeveyn çocuğun bir şeyi mükemmel yapması, iyi yapması konusunda baskı yapmak yerine yine çocuğu takip edip, çocuğu gözlemleyip iyi yaptığı, yapmakta zorlandığı, gelişen alanlarını farkında olan ve bu konuda ona gerekirse destek olan, zaman zaman da onu yönlendiren ebeveyndir. Ama burada zorlama olmadan çocuğun biricikliğini gözeterek bunu yapmak aslında önemli. Şunu da görebiliyoruz. Örneğin ben çok piyano çalmak istedim ama anne babam bana bu imkanları sunmadı. Ben sana sunuyorum ve sen bunu şimdi yapmak zorundasın. Yani bir şekilde kendi eksikliklerini, kendi yapamadıklarını çocuk üzerinden tamamlama durumu da söz konusu olabiliyor.
Burada tabii önemli olan çocuğu olduğu gibi kabul ediyor olmak. Anne baba olarak hani çocuğun bizden farklı bir birey olduğunu bildiğimizde, çocuğun bizim bir uzantımız olmadığına ikna olduğumuzda bu noktada aslında daha kabul edici oluyoruz. Onun özelliklerini, onun biricikliğinin daha farkında oluyoruz ve kendimizden de o anlamda daha memnun oluyoruz ebeveyn olarak. Kendimizden de çünkü mükemmeli beklemiyor oluyoruz. Ebeveynlik becerilerimizle ilgili de çok fazla kendi içimizde bir sorgulamalara girmiyor oluyoruz.
Çünkü ebeveynlik artık bir sınav olmuyor. Eee, yüz aldım, çok başarılı oldum, çok iyi yaptım olmuyor.
Kesinlikle.
Çünkü en başta aslında söylediğimiz gibi mükemmel ebeveynlik diye bir şey olmadığını Kabul ederek, yeterince iyi ebeveyn olmaya çalışarak, aslında burada niyetten bahsettik hep. Yani olmaya çalışmaktan bahsettik, olmaktan asla bahsetmedik. O yüzden aslında kavramın adı yeterince iyi ebeveyn, çok iyi ebeveyn, iyi ebeveyn, mükemmel ebeveyn değil. Yeterince iyi, yani bir şeyleri yapmaya çalışan, anlamaya çalışan, o dansı çocukla birlikte yapmaya çalışan ebeveyn.
Dileriz bu video, ııı, sizi ebeveyn olarak biraz daha rahatlatmıştır, fayda sağlamıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.